Yayınımıza hoş geldiniz. İnşallah. Evet, kontrol ediyorum.
Selam. Emirhan'ın birader misin sen?
Aleykümselam.
Ne haber?
Aynen abisi. Eyvallah abi, sen nasılsın?
İyi. Hallettiler değil mi? El fren kolu bu.
Hallettiler abi, sağ olasın.
İndirim falan yapmışlar herhalde.
Teşekkür ederim. Yapmışlar evet.
Biraz da garanti yaptık.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Tamam, selam söyle. Dersin Pala'nın selamı var.
Teşekkür ederim. Sen Hüseyin Pala mısın abi? <laughs> Memnun oldum abi. Dur kalkayım ben.
Yok ya, estağfurullah, otur otur bak şimdi.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İdare ediyoruz abi. Ulan şans var ya.
Ben seni biliyorum abi. Ben buraya küçükken geldim.
Ee, şey zamanında gelmişsin ya.
Ya Yakup dayımın zamanında geldim buraya.
Şans ya, hiç bozulduğunu görmedim yani. Onun da müşürü bozulmuş. Neyse, değişmiş oldu. Garanti de he?
Fiyatlar nasıl abi bunun?
Ben çok fiyatlardan anlamıyorum.
Fiyatları nasıl? Hmm.
Al satış yap.
Müşür mü bozulmuş?
Şimdi müşürü var ya el fren kolunun üstünde.
Evet.
O da kolla beraber.
Hmm.
Mecbur kolu değiştirdim.
Mekanizma bozulmuş abi.
Hmm. Olsun ya, garanti de katılım yapmış biraz arabanın yaşından dolayı.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Olmazsa öbür türlü şey olmaz. Tamam. Çok selam söyle.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Aleykümselam abi.
Yakup'a da selam söyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, şu an aracı yaptık. Gidiyoruz.
Ha yani.
Evraklarımız vesaire. Yayın biraz geç geliyor olabilir.
Kim? Hangi? O hastaymış, zatürre olmuş galiba. O mu? Aynen. Çek bakalım bir el freni abi. Tamam. Ben kontrol ettim bile, sen kontrol et.
Eyvallah, sağ olun. Öyle mi? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ara sıra bu gelip gidiyordu. Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Hayır, eskisi eskisinin dibi bozulmuş o yüzden.
Ya bir hafta oldu bu. Öyle mi? Tamamdır, sağ ol.
Ben kontrol ettim, eskisinin dibi bozulmuş.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Elinize sağlık, kolay gelsin.
Rica ederiz abi. Ne demek? Allah'ım.
Arkadaşlar çok alakalı gerçekten. Yani helal olsun.
Yayını kontrol edeceğim. Sonra da giderim. Arkadaşlar yayına kusura bakmayın, biraz geç geliyor ama e, hepiniz hoş geldiniz Tunahan Ergan YouTube kanalına. E, bu yayında arabamızın el freni mekanizmasında bir arıza çıktı. Renault Mais'in içerisindeyim şu anda. E, bu mekanizmayı hallettik. Abiler sağ olsun ilgilendiler. Şimdi gidiyoruz. Gidebiliriz. Rolantiye de gelmiş aracımız. El frenini indirdik. Kolay gelsin. Bu arada koltuk biraz şey. Kağıdımız nerede? Hava da iyi bozdu, sanki yağmur yağacak. Kolay gelsin abi, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler.
Ben teşekkür ederim, iyi akşamlar. Babalar bekleyin de geçeceğim ya, Allah Allah. Trafik polisi canlı. Kolay gelsin.
Yayında kaç kişi var arkadaşlar göremiyorum. Telefonda müsait bir vakitte kontrol edeceğim. Ee, aracımızın el freni mekanizmasında problem vardı. Onu Renault servisinde hallettik. Ee, beklediğimden iyi bir fiyat oldu. Ee, şimdi neden servise gittin diyecekler olabilir. <clears throat> Arkadaşlar e, ustalara pek güvenmiyorum. İzmir gibi bir yerde yaşıyorsanız da dikkat etmeniz gerekiyor bu tarz şeylere. Yani ustalara neden güvenmiyorum derken e, bir seferinde gittim, bir problem oldu. E, devamında da gittiğimde birkaç parçanın bozulduğunu gördüm. Yani ben ustaya gittikten sonra oldu bu. E, o yüzden ben de dedim yani üç beş fazla olsun, her zaman garanti olsun, servisine gidelim. E, bu niyetle her zaman arabamızı servise götürüyorum. Götürüyoruz diyebiliriz. Akşam trafiğine denk gelmiş olabiliriz. Saat dördü yirmi iki geçiyor. Ee, sağ olsunlar arabayı da iyi yıkamışlar. Tertemiz olmuş. Cillop gibi. Şimdi şurada bir yerde duracağız herhalde. Bu telefondan YouTube'a bakacağım. Adam da arkadan sinyal vermiş. Ayıp olacak. Geldik. Hmm, kimseler benim şimdi. YouTube'dan canlı yayında açtığımızda acaba telif yiyor muyuz müzikte canlı yayında? Onu bir öğrensem şarkıyla giderdik ama şarkısız gidiyoruz. Biraz sonra güzel bir yer denk gelecek böyle. Ee, biraz hızlı gidebileceğimiz orada güzel bir şey olur. Bak şimdi şuna kimse yol vermez, ben vereyim.
Dinlemez işine geleni yapmaz. Benim nedir? Senle bir anı ben kaldım. İçinde bir sen yandın. Başım kadere ben yandım. Abi G M, G M C geliyor. G M S mi? Her neyse adam jip var ya kocaman. Yol vermeydim gösterdim de maalesef. Kocaman devasa bir araba geliyor. Tam arkamda var ya. Farlarıyla benim araba aynı boyda. Arkadan da polis geliyor. Ambulans mıdır polis midir? Kimse yol vermiyor. Siren de çalmıyor. O yüzden es geçtik. <clears throat> Abi şu trafik, bu İzmir'in bu trafiği var ya. Çok berbat bir şey ya. <clears throat> Öyle bir girdim ki var ya. Yok böyle bir şey. Yara yara geldim vallahi. Kızlar. Oğlum bana baktı bir şey dedi lan bu. Vurursan öldürürüm mü dedi, ne dedi? <laughs>